<laughs> İlahi Şükran.
Ustacığım ben kalkayım artık. Ee, eve gidip yatayım. Yoksa gece kalkamam.
Hadi bakalım. Bana bak Dombili, sakın uyuyup kalma ha.
Yok usta merak etme uyumam. Herkese iyi geceler.
İyi geceler Hasan.
Hadi iyi geceler, hadi. Hadi.
Güle güle çocuğum, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Wow, davulcumuz Tamburi Baykuş Hasan Efendi de buradaymış.
Ben de çıkıyordum Kadir abi şimdi.
Ee, yok yok, geç otur, seninle konuşacaklarım var. Ah, e, iyi akşamlar, hürmetler. Ee, nasılsınız millet? He?
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Ayağın nasıl oldu Kadir? İyileşmedi mi daha?
Kötü be Sinan abi. Ramazan'dan sonraya anca iyileşirmiş. Köpek bütün sinirleri yemiş.
Bana biraz kalmış gibi geliyor.
<laughs> Çok espriksiniz babacığım. E Sinan abi, sahura kaçta kalkmak istersiniz?
Üç buçuk dört gibi kalkıyoruz. Neden?
E, güzel, siz yabancı değilsiniz. Size güzel bir isikonto yapalım. Verin bir on milyon, mahallemizin davulcusu Tamburi Baykuş Hasan Efendi gelsin saat tam üç buçukta çalsın davulunuzu.
On milyon mu?
Hı hı.
Aa, bir de uyanmak için size para mı vereceğiz yani?
Evet, yeni ön ödemeli sahura kaldırma sistemimize göre eğer bir miktar para vermezseniz mahallemizin davulcusu sizi sahura kaldırmayacaktır.
Olur mu canım öyle şey? Onun görevi o.
Köpek ısırınca bizim damadın galiba korkudan aklı da gitti. Oğlum olur mu öyle şey?
Evet Kadir abi ya. Ya ben randevuyla mı çalacağım davulu? E, çalarım ben ortaya, herkes uyanır işte.
Sen susar mısın Hasancığım? E Sinan abi, bu paranın içinde ayrıca denişik hizmetlerimiz de var.
Neymiş o hizmetler?
E, şöyle ki babacığım, ön ödemeler yapıldıktan sonra davulcumuz geliyor, davulunu maniler eşliğinde kapınızın eşiğinde çalıyor.
Mani mi?
Evet, mani. Üstelik size özel mani kataloğumuzdan seçeceğiniz bir maniyi davulcumuz geliyor ve size bizzat kendi söylüyor. Yani size özel hizmet, yani bireysel davulculuk.
İyi de Kadir abi ben bir şey soracağım. O maniyi kim okuyacak?
E sen tabii Hasancığım.
Ben okuyamam abi. Benim ezberim zayıftır.
Önemli değil Hasan. Hallederiz, hallederiz.
Oğlum git Allah aşkına. Eski köye yeni adet getirme. Kim dinler senin manini?
Ee, peki anneciğim, tamam. Eğer mani dinlemek istemiyorsanız size özel pide servisimizden yararlanabilirsiniz.
Pide mi?
Evet. Sahur pidenizi sahur davulcunuz sahurda bizzat ayağınıza getiriyor. Tabii ücreti mukabilinde.
Akşamdan pilavı pişirdim. Bunu şişirdim. Diyeceğim mani vardı. Defteri yolda düşürdüm. Akşamdan pilavı pişirdim. Ee, gene karnımı şişirdim. Diyeceğim mani vardı.
Hep burasını karıştırıyorum ya. Defteri yolda düşürdüm. Akşamdan pilavı pişirdim. Ya Kadir abi ya. Bak saat iki oldu ya. Ben hala neden bunları ezberlemeye çalışıyorum?
E, müşteri memnuniyeti öyle gerektiriyor Sayın Tamburi e, Baykuş Hasan Efendi. Bak burada parasını aldığımız on beş tane müşterinin ismi yazılı.
Hayret. Hangi salak sana para verdi anlamıyorum yani.
Sakın bir daha müşteri hakkında salak filan diye konuşma. Eğer o maniler doğru zamanda doğru müşteriye doğru biçimde okunmazsa ben sorarım sana.
Ya Kadir abi ya. Bir saat uyuyayım ya. Bak çok uykum geldi vallahi ya.
Olmaz. Hepsi bitecek onların. O manileri sular seller gibi okuyacaksın.
Of ya, of ya. Bizim köyün kızları sürmelidir gözleri.
Daha canlı, daha canlı.
Sürmelidir gözleri. Gözlerine bakarken kaçırdım öküzleri. Bu ne be abi?
Ne yapalım? Mani bulmak o kadar kolay mı sanıyorsun Tamburi Baykuş Hasan Efendi?
Bizim köyün kızları sürmelidir gözleri.
Daha canlı, daha canlı. He.
Gözlerine bakarken kaçırdım öküzleri.
Hasan Efendi. Alo. Tamburi Baykuş Hasan Efendi. Alo Hasan Efendi. Kalk be, kalk hadi.
Ne oluyor ya?
E, saat üç oldu. Git annemle babamı uyandır. Hadi çabuk çabuk.
Ya ama usta para vermedi ki.
Ya vermesin. Bu gece de bizden olsun. Beğenirse belki yarın akşam verir. Çabuk çabuk hadi.
Ya kızarsa?
Ya oğlum niye kızsın? Maniyle uyandırıyoruz. Ne var bunda? Çabuk hadi git.
Ya Kadir abi, davulda çalacak mıyım ben?
E, çalacaksın tabii oğlum. Sen davulcu değil misin?
Mehmet Usta ne uyursun? Bu uykuda ne bulursun? Tamburi Hasan der ki kalkıp sahur yapsana.
Hasan!
Allah, kayınpeder kudurdu.
Ha, ulan, ulan Dombili, o davulu senin kafana geçireceğim.
Ustamı vallahi benim suçum.
Dombili! Senin başının altından çıkıyor değil mi bu?
E, babacığım ben bir Hasan'a bakayım. O şimdi beceremez beceremez. Korkar morkar. Ben bakayım.